Diyor ki bu sistem yamalı bohçaya dönüştü. Biz 2000'lerden itibaren söylüyoruz, bir türlü dinleyen yok. İyi anlamaları, duymaları da sevindirici bir olay. Gerçekten bu dar, tekçi, sadece siyah ve beyaz bakan, toplumun bütün renkliklerini görmeyen, doğadan bile hiç ders almayan bu sistemin artık miadı çoktan geçmiştir. Soruyorlar, diyorlar ki siz başkanlık sistemini istiyor musunuz? Benim için kimin başkan olup olmaması önemli değil. Bizim için bu halkın bütün değerleri için, bütün farklılıkları için o sistemin içeriği önemli. Biriyle uğraşırsak mevcut sistemin yaptıklarını unutmuş olacağız. Bizim sorunumuz şahsiyetlerle, bireylerle değil. Bizim sorunumuz bizzat bu sistemin kendisiyledir. Sayın Cumhurbaşkanı'na burada tek bir söz söyleyeceğim. Umuyor ve diliyorum ki CHP'nin o tek tip zihniyetinin 100 yıl bu topluma kaybettirdiklerini çok iyi analiz ederler ve kendileri de bu hataya düşmezler.